Aslı?
Merhaba. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok. Gelsene. Ben balkondaydım. Geç otur.
Kimse yok mu?
Yok. Şükran teyze yolcu etmeye gittiler.
Ha.
Aslı'yı alıp gelecekmiş de.
Anladım.
Oğlum sen hala okuyor musun ya? Bitmedi mi okul?
Bir iki dersim daha kaldı. Geçen sene hiç gelemedim ki. Bu sene vereceğim hepsini.
Ha. E peki anneciğin kızmıyor mu?
Sence?
<laughs>
Gel bir şeyler içelim.
Abi bir şey içelim de önce bir şey yiyelim. Ben çok acıktım ya.
O da olur.
Aslı sorma artık. Hepsi bu gerçekten.
Yapma bak, bana söylemediğin bir şeyler olduğunu biliyorum.
Her şeyi anlattım işte. Daha ne istiyorsun?
Niye beni evli olduğuna inandırmak istiyor onu söyle.
Ben sana ne dedim? Efe'ye sor dedim.
Efe'ye sorsam ne olacak? Bana sürekli yalan söylüyor. Gene bir şey uyduracak. Ama sen bana yalan söylemezsin biliyorum.
Aslı lütfen. Beni söylediğime pişman etme.
Mecbursun. Söyleyeceksin. Ya benim hayatım mahvoldu. Ben yıllardır ne çektim sen biliyor musun? Ne demek beni pişman etme? Olursan ol.
Bak bu Efe ile ikinizin arasında. İstediğin kadar bağır. Üstüme gel. Söylemem. Söyleyemem.
Geç.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, Aslı? Ne zaman geldin sen?
Oldu biraz.
Merhaba kızım.
Merhaba, siz buyurun oturun, ben zaten çıkıyordum.
Otursaydın sen de yüzünü görseydik.
Geç kaldım, sonra görüşürüz.
Allah Allah.
Aslı. Beklesin. Niye geldin sen? Efe'yle konuşmak için mi?
Yo.
Saliha'yla mı konuştun?
Ya bir şey yok gerçekten.
Ya Aslı, bir şey var belli.
Efe evli değilmiş. Salih anlattı.
Nasıl ya?
İşte öyle Metin abi Efe istemiş, Öykü de kızı değilmiş.
Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk beni gerçekten delirtecek artık ya. Gerçekten bir gün kalbime indirecek yani.
Metin abi ne olur. Bak biz bir şey bilmiyoruz yalnız, tamam mı? Yani o bize ne söylerse o.
İyi de neden?
Ya bir süre sonra açılacak bence. Niye yaptığını da anlatacak. O zamana kadar bekleyelim. Ya sıkıştırınca ne olduğunu biliyorsun.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Murat amca ne yapıyor ya? Görüşüyor musunuz?
Telefonlaşıyoruz ara sıra. Zaten burada değil şimdi, Bulgaristan'da.
Hadi ya. Ne, otel falan mı?
Bir arkadaşıyla otel işletiyor.
Ha.
Ha geliyor bak bu.
Ha, bu mu?
Ha.
Şş, gel şunun bir ifadesini alalım.
Ya bırak, deliyle deli olma, boş ver.
Gel oğlum gel gel.
Ha. Tuvalete girdi kız.
Ne yapalım?
Peşinden girecek halimiz yok herhalde.
Sen öyle san.
Lan saçmalama. Efe! Oğlum saçmalama.
Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun ya? Çıksana dışarı.
Gel bakalım bir iki çift laf konuşalım seninle.
Ya bir git iş olma başıma.
Şşş, alo, alo. Kızım sen bana bir baksana.
Baktık ne olacak?
Kızım biz senin gibilerle her gün uğraşıyoruz emniyette. Bana öyle çaçaronluk yapma. Tamam mı? Ha? Ne oldu? Korktun mu? Ufak gördün karamürsel sepet zannettin herhalde. Çıkar kimliğini çıkar. Çıkar, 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 çıkar hadi. Hadi. Özge Demir. Nerede oturuyorsun?
Harbiye'de.
Bu okulda mı okuyorsun?
Hı hı, evet.
Hangi bölüm? Neresi?
Uluslararası ilişkiler.
Ha. Al. Geçen çocuğun birini tehdit etmişsin.
Yok öyle bir şey.
Emin misin?
Evet.
Çocuğun boğazına bıçak falan dayamadın yani ha? Boşalt çantanı. Hadi boşalt!
Tamam. Peki vereceğim. Vereceğim, tamam.
Bu ne ya?
Bak ben tek başıma yaşıyorum. Yani biri saldırırsa diye ondan aslında taşıyorum.
Var mı başka bir şey ha? Elektrik bilmem nesi falan, biber gazı falan var mı ha?
Hayır yok. Yok, gerçekten yok.
Tamam. Bak kızım. Gençsin, güzelsin, toysun. Bir hata yaptın anlıyorum. Ama bir hata daha yaparsan yemin ediyorum acımam, direkt alırım içeri.
Tamam özür dilerim. Ben aslında gerçekten normalde kendimi korumaya...
Çık dışarı, çık!
Tamam.
Ne haber?